Belli büyük bir firma. Çok büyük bir firma. 3-4 kişi.
Set yok ya.
Meskun o nika sözde buranın encümeni.
Hep sokağa ismini veriyor. Kenar ismini veriyor. 68'in.
Sakallı.
Pülümür ilçemiz Tunceli'nin en nadide ilçelerinden biridir. Gerek zenginlik kaynaklarına baktığımızda aklımıza ilk etapta meralarımız gelir, temiz su kaynaklarımız gelir. Bunun yanında florası, faunası, bitki çeşitliliği en zengin ilçelerimizden biridir keza. Bu neyi öne çıkarmıştır ilçemizde? Hayvancılığın çok önemli olduğunu, bunun yanında arıcılığın da temel geçim kaynağı olduğunu görüyoruz. Bu nedenle arıcılıkla ilgili de ilçemizde bir kooperatif var. Yine aynı şekilde markalaşmış, organik sertifikası olan çok önemli üretim yapan üreticilerimiz mevcut. Bunların ilçedeki beklentileri bu arıcılığın gelişmesiyle ilgili bir havzanın oluşması ve arıcılığa ayrılacak bölgelerin oluşmasını talep etmektedirler. Ama maalesef son zamanlarda gerek hayvancılıkla ilgili olsun, gerek arıcılıkla ilgili olsun karşımıza bunları etkileyen faktörler olarak işte madenciliği görüyoruz. Son zamanlarda ilçemizde madenciliğin yanı sıra bir RES projesi de var. Bunlar bu üretim faaliyetlerine engel teşkil eden etkenlerden. Belediye olarak kamu kurumlarından bilgi edinme yasasına dayalı olarak ilçemizde faaliyet gösteren madenlerle ilgili bilgi talebinde bulunduk. Aldığımız sonuçta Pülümür ilçesinde 21 tane madencilik faaliyeti, yani maden dairesine bağlı ruhsatı görüyoruz. Tabii bu ruhsatların bir kısmı iptal edilmiş, bir kısmı taş ocağı, tuz Üretilen alanlar da var. Bunlar da maden dairesine bağlı olduğu için bu faaliyet içerisinde aktif olarak faaliyetini yürüten 8 işletmenin olduğunu gördük madencilik faaliyeti yapan. Bunların takip ediyoruz. Tabii ÇED'den muaf olan var, ÇED kapsamının dışında olanlar var. Bunlarla ilgili gerekli denetimleri her ne kadar bizde olmasa da bunların takiplerini hem vatandaşı bilgilendirmekle ilgili hem de bunlarla ilgili yapılabilir mi diye vatandaşlarımızla paylaşmak ve kurumsal olarak da müdahale edeceğimiz alanlar olabilir mi diye bununla ilgili bilgileri edindik ve vatandaşlarla da paylaşıyoruz bunu. Bu madencilik faaliyetlerinin tabii sondaj çalışmalarının bu bölgedeki kaynak, temiz kaynak sularına çok ciddi bir etkisi var. Uzun dönemdir sondaj yapılıyor ve artı inanılmaz derecede tahrip edilmiş alanlar. Yani eskiden belki uzun zamandır madencilik, krom madencilik faaliyetleri vardı. Özellikle Karagöz bölgesinde, Bağırpaşa Dağı'nda keza aynı şekilde uzun süredir. Ama belki bu biraz daha böyle ilkel koşullarda kazma kürek işçiliğiyle yapılıyordu. Ama günümüzde teknolojinin gelişmesiyle ilgili baktığınızda işte çok ciddi iş makinalarla inanılmaz derecede tahrip ediliyor. Bu aslında Fırat'ın ana kaynağı Pülümür bir yerde de. Baktığımızda Bağırpaşa Dağı'nda çıkan kaynak hemen hemen Fırat Havzası'nı besleyen ana kaynak. Hel Dağı'ndaki kaynaklar keza aynı şekilde bunların birleşmesine baktığımızda işte Fırat'ı besleyen ana kaynaklar. Bunları mutlaka etkiliyordur. Hem kirlenme açısından hem de yapılan sondajların buradaki önümüzdeki süreçte su kaynaklarına da önemli etkilerinin olacağını düşünüyoruz. Yine meralardan bahsettik. Meralar bu bölgenin özellikle Tunceli bölgesinde hayvancılık, küçükbaş hayvancılık yapan faaliyeti yürüten hayvancıların yoğun olarak kullandığı alanlardır. Keza buradaki madencilik faaliyeti aynı zamanda bu hayvancılarımızın mera faaliyeti konusunda da işte ciddi bir sorun yaratıyor. Koyun Keçi Birliği olsun, Ziraat Odası olsun, bunlarla da yaptığımız görüşmelerde bu tür faaliyetlerin bunları çok etkilediğini onlardan da duyuyoruz ve bu konuda itirazları var, serzenişleri var. Tabii madencilik mutlaka ülke için gerekli midir? Gereklidir. Enerji gerekli midir? Gereklidir. Tabii bunları yaparken atıyorum işte bir Karadeniz bölgesinde nasıl çay önemli bir gelir kaynağıysa, narenciye nasıl işte Akdeniz bölgesinde bir önemli bir gelir kaynağıysa, bu bölgelerde bu hassasiyetlerin göz önüne alınarak planlanmanın bu şekilde yapılmasının doğru olacağını düşünüyorum. Son Süreçte de işte RES'le ilgili bir çalışma vardı. Yine aynı şekilde gerek Hasan Gazi, Kırklar, Közlüce, Göcenek, Merkez ve Dağ Yolu köylerin sınırlarında kalan çok hem hayvancılık için çok önemli bir bölge, aynı zamanda arıcılığın da en yaygın yapıldığı yerlerden biri. Bu çok ciddi etkileyecektir. Köylülerin de bu konuda bir itirazları vardı. Görüşmelerimiz devam ediyor. Eğer tabii bu görüşmelerin sonucunda hukuki anlamda da bir itirazımız görülüyor gibi bu değerlendirmelerin sonucunda gerekirse idari anlamda da bir başvurumuz kurumsal olarak muhtarlarla ortak bir araya gelip buna karar vereceğiz. Yani büyük ihtimal bir itiraz söz konusu olacaktır idari mahkemede. Bunun görüşmelerini yapıyoruz. Bu bölge için çok uygun olmadığını düşünüyorum.